Yıllar geçse de yine gelirim, sözümü tutarım, atarın ederi kadar konuşun. Bizdeki duruşum bu eski bir oluşum. Senin derdin bizi yıkmak için aynı yeniden duruşum. Benzeri yok, yaparım akarım bakarım sokarım kafanıza ya da benzini dökerim yakarım yanına paranı koyarım atarım odunu kodunu çözerim ve alırım birçoğunu. Tipini şeyini sokan nakarata katar. Bizi kopyala durmadan ederin o kadar. Beni tanıman için sana yetiyor mu bu kadarı? Aklına geliyorsa tanıyorsun buraları. Eli mikrofon tutanı kafana sokarım pisi pisi gel gucu gucu gang. Bana diyorlar ki deli misin sen ve de istediğimi verin bana çabuk olun hadi yoksa yanar bu game. Yarasal üstünüzde uçuşur istediğiniz olur çünkü bu adamlar buluşur ve karanlık çöker. Bir anda göz gözü görmez kabul etmez herkese. Tayfamız yiğitlerden oluşur. Run run bu beş dokuz amdan. Senin bela dediğin benim kankamda düşmez yakamdan ve konu olmaz geri dönüp yolda kalandan. Ben yılmadan savaşmayı gördüm atamdan. Yerin altına veriyorum rap'i mermiyi ağzına. Sir Def Defkhan gelir aklına benzerimiz. Mühim olan ona geri kalan o mi? Bu track kafanıza delik açar o mi? Yerin altına veriyorum rap'i mermiyi ağzına. Sir Def Defkhan gelir aklına. Bana para deme para yalan o homie. Geri kalan o mi? Mis. Yolda hip aptal benliği altına en derin ok. Yanuslara gidelim aksiyonun bol herkes bir bok ama bunun benzeri yok. Sert olur yerde beton son yazana kadar devam olsun olan lan kılıcı kuşandı kumandan dumanda yaparım intikal kulaktan. Uzaktan hareketimi bekler uşaklar bu kartları dağıtana dağıtacak aklar kanatları kırık ama yüksek uçar dar yollara tank sokan artist kanaklar. Hem city kompleks rap burada şekillenir yol kat eder def yapar atar aklına ardına farkına varan etkilenir kopya çeker kolpa gezer. Serseri sokakta çok ok gibi fırla paranın peşine koş bir yol bu sentetik olana toz bir poz bir beat bir mikrofon bir bass işte game. Bu değil mi tam olarak istediğim bebeğim para kolay vereyim ne diyeyim sana like için her boku deneyin emeğin karşılığı bu değil gel sana göstereyim.